Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir G T A beş mod bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Tofaş'ımızı çektik böyle sahile karşı. Evet arkadaşlar, bu mod nasıl çalışır diyecekseniz, bu G T A beşte veyahut da gerçek hayatta drift manyağı arkadaşlarımız var. Her arada böyle her sokakta drift atarlar. Biz de bunu oyunda da yapsınlar diye gerçek
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Biz de bunu oyunda da yapsınlar diye gerçek hayatta yapmasınlar tabii, sıkıntı oluyor.
Senin kafanı sikeyim.
Oyunda yapsınlar diye oyuna taşıdık arkadaşlar. Ee, nasıl çalışır? F beş tuşuyla açtığınız zaman burada iki, üç, üç, dört türlü seçenek var arkadaşlar. Birincisi Fix Car, yani aracı tamir eder arkadaşlar. İkincisi Car Good More, yani bu da aracın hasar almasını engeller arkadaşlar. Yani şu şekilde çarptığınız zaman araç hasar almaz. Ben kapalı olduğu için aracım hasar aldı arkadaşlar. Ee, buradan teleport dediğiniz zaman yani sizi drift atacağınız yere ışınlar. Buradan spawn photo'da drift aracı verir arkadaşlar size iki tane. Nasıl çalışıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Burada drift on mod tuşu var. Buna bastığınız zaman, bir saniye. Buna bastığınız zaman buradan kapatıyor arkadaşlar. Ben şu an kapattım. Hemen şöyle açıyorum arkadaşlar. Nasıl çalışır? Shift tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar otomatik olarak aktif olur. Benim çok drift atma yeteneğim olmadığı için oyunda çok drift atamam arkadaşlar. Ama şöyle gene de bir denemek istiyorum. Evet, arabanın ağzına ettik. Şu şekilde güzelce arkadaşlar kayıyor. Benim çok hoşuma gitti bu mod. Tabii bunu daha iyi sizler daha iyi yaparsınız belki benden. Ben şöyle sadece gösterme amaçlı yapıyorum. Güzel, yani çok güzel, çok güzel bir mod. Hem kullanımı da basit, kurulumu da basit arkadaşlar. Bunu yapmak sizin elinizde. Tabii sadece shift'e bastığınız zaman o araba kayıyor arkadaşlar. Kurulumu çok basit. Hemen şöyle kurulumuna geçelim arkadaşlar. Çok kaydı, çok kaydı. Kurulumuna geçelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, benim size altta vermiş olduğum linkten şunu indireceksiniz arkadaşlar. yirmi altı doksan dokuz uyumlu bu arada. Yeni gelen menü ile uyumlu. Evet arkadaşlar, buradan buraya ay-, dosyaları ayıkla diyorsunuz ya da buraya ayıkla deyin, direkt masa üstüne gelsin arkadaşlar. Şuradan size vermiş olduğum dosyanın içinden L S Drift tuşu var. Buradan, e, yani açma tuşu F üç. Şöyle F üçte yüz on dört ise F dörtte yüz on beş, F altıda yüz on altı arkadaşlar. Burayı yüz on altı yapın ya da siz hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kaydet diyorsunuz. Buradaki dosyaları kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Epic Games'ten kurulu olan arkadaşlar bu yolu izleyebilir. C sürücüsü Program Files, Epic Games, G T A beş. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. İlk başta sizde iki öğe vardır. Onu değiştirmek isterseniz diğer dosyaları sonradan atıyor. Hedef gibi dosyaları değiştir diyorsunuz arkadaşlar. Benim oyunum altta açık olduğu için yapmıyor. Hemen bir oyunumu kapatayım. Evet, oyunu kapattım arkadaşlar. Şöyle yeniden dediğiniz zaman bu şekilde oluyor. Bunu nasıl silecek derseniz arkadaşlar, ee, bence aksi bir şey olmaz ama gene de silmek isterseniz şu attığınız dosyaları siliyorsunuz arkadaşlar. Dinput hariç şu üç dosyayı siliyorsunuz arkadaşlar. Kurulum bu kadar basitti. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.